Kardeşlik Köprüsü İlim ve Yardımlaşma Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Kardeşlik Köprüsü İlim ve Yardımlaşma Derneği olarak Afrika'da yetim kardeşlerimizle, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle, Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimizle beraber kurban kesim programında Hüseyin Çevik Hoca adına iki tane şifa kurbanı keseceğiz. Kesilecek olan bu kurbanlar ve yetim kardeşlerimizin hürmetine Hüseyin Çevik hocamızın hastalığını gider. Ey insanların Rabbi, şifa ver. Sen şifa verensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Hüseyin Çevik hocamıza öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalığı, marazı kalmasın. Şimdi kardeşlerimizle beraber Hüseyin Çevik Hoca için şifa duası edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shfi mardana. Rahmatika ya arhamar rahimin. Washfi anta shafi. La shifa illa shifa'uk. La yughadiru saqma. Shifa'un linnas. Shifa'un linnas. Salamun alal mursalin. Elhamdülillahi rabbil alamin.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul etsin. Almış olduğumuz vekalet doğrusunda Hüseyin Çevik Hoca şifa kurbanını ke- kesmek için seni vekil tayin ettim. Kabul ettin mi? Bismillah. Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Kardeşlik Köprüsü Derneği olarak Afrika'da ihtiyaç sahibi kardeşlerimizle beraberiz. Buradaki kardeşlerimize bugün Hüseyin Çevik Hoca adına kesmiş olduğumuz iki tane şifa kurbanı etlerini dağıttık. Rabbim bu hayra vesile olanlardan razı olsun. Bu hayrı iki cihanda karşı, karşılarına çıkarsın, onları ecirlerle mükafatlandırsın. Şimdi kardeşlerimizle beraber Hüseyin Çevik Hoca için şifa duası edeceğiz. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أذهب الباس رب الناس. واشفي أنت الشافي. لا شفاء إلا شفاؤك. شفاء لا يغادر سقما. فيه شفاء للناس. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Rabbim edilen duaları.